Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Elçin Sangu hayranları çok üzüldü. Çöp Adam dizisiyle çarşamba akşamları Star TV ekranlarında yayınlanmaya devam ederken başrollerinde yer alan Engin Altan Düzyatan ile Elçin Sangu ikilisinin ortaya koyduğu performans takdir ediliyor. Dizinin farklı hikayesine kapılan izleyiciler özellikle Elçin Sangu'nun hakkını verecek canlandırdığı Peri karakterinin içine düşürülen durumdan çok şikayetçi. Peri artık her suçun cezasını çekmek durumunda kalmamalı.
That's right.
Çöp Adam dizisi izleyicilerden benzer eleştiriler yapan Peri karakteri için itildiği, haksızlığa uğradığı isyan eden geniş bir kitle bulunuyor. Sosyal medya ortamında Çöp Adam dizisi bu tür eleştiriler ile öne çıkıyor.
I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build.